Bu alemde en mühimi adaletin terazisini doğru tutmaktır. Ama mevzu bahs yakınlarımız olunca insan teraziyi denk tutmakta zorlanır. Cenab-ı Hak Lokman suresinde küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş, durmadan övünen kimseleri asla sevmez diye buyurur. Allah ölüm vakti gelenin canını alır, vakti gelmeyenin de uykusundayken ruhlarını alır. Ölümüne hükmettiği canı alır, ötekini muayyen bir vakte kadar bırakır. Şüphe yok ki bunda iyi düşünecek bir kavim için ibretler vardır.